Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, yumuşacık, pamuk gibi hamuru olan patatesli poğaça tarifim var. Umarım beğenirsiniz. İlk olarak bir tatlı kaşığı kuru maya, bir yemek kaşığı şeker, bir ılık su, su bardağı ilave ediyoruz. İyice çırpıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çırpmaya devam ediyoruz. iki su bardağı sütü de ilave ediyoruz. E, mümkünse ılık olsun. bir su bardağı e, sıvı yağ ve iki yumurta akını ilave ettikten sonra tekrar çırpıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık sekiz su bardağı e, unum var. Ben bu kadar ekledim. Siz yine de kıvamına göre istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Ama ele yapışmayan bir hamur istiyorsak sekiz su bardağı yeterli olabiliyor. Ben bu şekilde yaptım. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz yine de. Unu mümkünse yavaş yavaş ekleyelim. Daha sonra fazla olduğu zaman ayırt edemeyiz artık, olmuyor. Evet, şimdi e, hamurumuz bir saat dinlenecek. Bu arada e, harcını hazırlamaya geçiyoruz. iki büyük adet soğanım var. Doğruyorum küp küp ve ocağa alıyoruz. E, patateslerim de haşlanıyor bu arada. Bir yemek kaşığı tereyağı kullandım. Patateslerimizi ortadan bölüyoruz. Ezmesi daha kolay. Bu şekilde eziyoruz. E, yetmedi. Tencerenin içinde de eziyoruz. İyice eziyoruz yani. Soğanlarımız bu şekilde kavruluyor. Şimdi baharatlarımızı ekleyeceğiz. iki tatlı kaşığı tuz ekledim. bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber, bir buçuk tatlı kaşığı da pul biber ilave ettim ben. Kıvamı size kalmış. Dilediğiniz kadar ekleyebilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Çok özür dilerim heyecanlı olduğum için. Ee, evet, şimdi soğanlarımızı ezdiğimiz patatesimizin üzerine döküyoruz. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, hamurumuzu bezeler halinde çeviriyoruz. Bu şekilde gene dinlenecek. Daha sonra bir e, hamurumuzu açıyoruz ve içerisine hazırladığımız harcımızı ilave ediyoruz. Hepsini bu şekilde yapıyoruz. Evet. Fırına atarken kayıt yapmayı unutmuşum arkadaşlar, kusura bakmayın. Afiyet olsun, hoşça kalın.